Koç burcuna işte Neptün'ün, Satürn'ün geçmesi savaş tabii ki enerjisini aktifleştirdi. Zaten Koç savaş demektir, agresyon demektir, mücadele demektir. Bu enerjiler çalışacak ama tabii ki yine de her zaman olduğu gibi biz yine pozitif anlamda tabii ki çalıştırmaya çalışacağız. Bu sert açıların olduğu zamanlarda tabii ki iyi açılar da, koruyucu açılarımız da oluyor.
Temennimiz, dileğimiz, dualarımız barıştan yana her zaman ülkemiz ve dünya adına.
Tabii ki her zaman öyle. Kesinlikle zaten 9 enerjisiyle girdik. Son köprüden ben her zaman söylüyorum. Hani numaroloji anlamda da yorumlarımızı yaptık. 2 enerjisiyle girdik. Gün olarak, yıl olarak 9 enerjisi. Savaş mı, barış mı? Köprüden son çıkış. İnşallah dünya liderlerinin hani nasıl olur bilmiyorum ama bu konuda inşallah hani savaş enerjisini çalıştırmayacaklarını İnşallah diyoruz.
Duyarlı olurlar umarım. İnsanlık adına.
İnsanlık adına, çünkü artık insanlığın kenetlenmesi gereken bir döneme girmiş bulunmaktayız.
Evet. Güçlü bir değişim süreci.